Merhaba dostlarım. Selma'nın Tarifleri 23'e hoş geldiniz. Bu böyle tencere ne diyorsunuz değil mi? Evet, şeker, reçel değil. Evet, şurup yapacağız. Evet, çok güzel bir şurup yapacağız. Evet, 3 bardak arkadaşlar şekerimi boşalttım. Yarım bir kiloluk, bakın tam tarif veriyorum. 1 kiloluk kavanozunda yarısı kadar su koyuyorum. Yani 3 su bardağı şekere 3 su bardağı su. Biraz daha isteyen, tatlı isteyen biraz daha ilave yapabilir. Çeyrek de limonu içine atıp önce bir şurubunu bir kaynatalım. Şerbeti güzelce bir kaynasın. 2-3 şöyle karıştırıp bırakıyorum. Ondan sonra da malzememize geçiş yapacağız. Ne yapacağız? Çok güzel Selma'nın Tarifleri 23'te şekerpare gibi muhteşem bir tatlı yapacağız. O kadar rahat, o kadar kolay yapılması ki inanamazsınız. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Hadi bakalım başlayalım mı? Öncelikle kimler beni nereden seyrediyor? Hangi şehirden, nereden bilelim. Hepinize yorumlarına cevaplarını da vereceğim. Kaç kişi seyrediyor? Onları bir görelim. Hangi ülkeler, hangi şehirler, hangi kasabalar bilelim istiyorum arkadaşlarım. Evet, şimdi yapımına başlıyoruz. Bir önce kabımızı alalım. 100 gram kadar, 100-150 gram kadar tereyağım var. O tereyağını oda ısısında bir güzel erittik. Yani normal tencerede değil, odanın ısısında erittiğim tereyağını kabıma alacağım. Tereyağını aldıktan sonra 2 adet yumurtam var. 2 yumurtanın bir tanesinin sarısını kenara ayıracağım. Ben hepsini beraber sırayla yapacağız. Şimdi bakın. Evet arkadaşlarım, gördüğünüz gibi daha henüz hiçbir şey yapmadım. Ama bakın 100-150 gram tereyağını dediğim gibi içine alıyorum. Çok erimiş olarak olduğu için. Evet. Evet, atıyoruz bunu. Bir de konuşabilsem. Bir de konuşabilsem değil mi dostlar? Evet arkadaşlarım, bu tereyağını koyduktan sonra üzerine bir güzel şekerini ilave yapacağım. Evet. 2 yumurtam var dediğim gibi. Bir tanesini yumurtanın komplesine atıyorum. Öbürünü sadece beyazını atacağım. Sarısını üzerine sürmek için kullanacağım. Ama isteyen üzerine sürmeyebilir. Bakın daha şimdiden söylüyorum.
Ben sürerek kullandım. Daha böyle tok duruyor. Tabi arzuya bağlıdır bu yumurtayı sürmek tatlılarda. Kimi insan sürmeyebilir. Baklavalarda da sürülmüyor biliyorsunuz. Evet, onu ayırıyorum. Şimdi üzerine hep çay bardağına yaptım ben. Bu yılbaşı da dedim hazırlık olsun. Yılbaşı ertesi. Güzelce şöyle bir tatlı yiyelim. Bu soğuk havalarda tadı güzelce gelsin, ağzımızı şenlendirsin diye. Güzelce şöyle eritiyorum elimde hafif olarak. Sonra çırpma teliyle devam edeceğim. Ben dediğim gibi çay bardağına yaptım. Bir çay bardağı pudra şekeri, 125 mililitre. Evet. Hep çay bardağına, hepsi çay bardağına. Arzu eden su bardağı da kullanabilir ölçü olarak. Bunu güzelce şöyle hafif bir şekilde karıştırıyorum. Evet dostlarım. Güzelce karıştıralım bunları. Güzelce yesin, birbirine geçişsin. Bir çay bardağı da sıvı yağım var. Evet, isterseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Ben sıvı yağı tercih ettim. Bir çay bardağı da irmik. Evet, güzelce şimdi bunları bir karıştıralım. Çırpma teliyle de karıştırmak çok daha iyi sonuç verecektir. Çünkü irmiğin biraz ıslanması gerekiyor. 3 çorba kaşığı sirkem var. Kabartma tozum var. Vanilyam var. Vanilyayı boşaltıyorum. Arkadaşlar ben 3 çorba kaşığı sirkeyi çay bardağıma koydum. Orada bekliyor. Şimdi bunu biraz karıştırdıktan sonra bir tatlı kaşığı kabartma tozunu da sirkemin içine karıştırıp, çünkü işlemesi lazım birbirine. Bakın bir adet portakalım var. Portakalımın kabuklarını beyazları çıkmayacak şekilde rendeliyorum. Şöyle güzel bir raya versin. Tadı güzel olsun. Mis gibi koksun istiyorum. Evet arkadaşlar, ve o kadar da güzel kokuyor. Lezzet muhteşem oluyor. O yüzden ben limon da yapabilirsiniz. Çok güzel dal limonlar var. Onlarla birlikte de yapabilirsiniz. Şahane bir şekilde koku verir. Bir limonu, bir portakalı, hangisini arzu ediyor iseniz bunları rendeleyeceksiniz. Bakın beyazlarını asla almadım. Sadece dış yerlerini, yani suyunu da tabii sonra artık sıkıp rahatlıkla <laughs> yiyebilirsiniz. Suyunu da içebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kullandım. Şimdi sırasıyla hepsini atıyoruz. Onu da karıştırdım. Gördüğünüz gibi. Şimdi sirke, 3 çorba kaşığı sirke demiştim. Onun içine bir tatlı kaşığı kadar Kabartma tozunu içine atıyorum ki birbirine işlesin. Çünkü başka türlü atıldığı zaman o lezzeti vermiyor. Sirke niye atıyorum? Sirke çıtırlamasını sağlıyor. Çıtır çıtır oluyor. Bakın arkadaşlar nasıl köpürdü, gördünüz mü? Çünkü sirke ile etkileşim gösterdi. Bu şekilde, evet. Evet arkadaşlar. Atıyoruz, karıştırıyoruz. Şimdi ununu ilave yapacağım. 3 bardak un kullandım. Çok az bir kabartma tozu atıyorum. Çok az, ucuyla. Evet, ucuyla attım kabartma tozu. Çok çok az. O kabartma tozu yani karbonat. 3 bardak unum var. Yavaş yavaş ilave yapıyorum. Çünkü dediğimiz gibi un kendi kalitesi açısından, yumurtasından, kullandığınız bardağa kadar her türlü ölçü değişkenlik gösterebiliyor kullandığınız unda. Yavaş yavaş atın ki elimize yapışmayan, elimizde yapabildiğimiz, yuvarlayabildiğimiz yuvarlaklar olacak. Ona göre bakın 3 bardak tamam geldi. Ben yarım bardak daha doldurdum gördüğünüz gibi, yetmezse diye. Şimdi onu bir karıştırayım. Karıştırdıktan sonra elimizde de bir bakacağız. Olduysa gerek kalmayacak öbür bardağa. Olmadıysa da biraz daha ilave yapabiliriz. Yani şu ana kadar 200 milimlik bardakla 3 bardak unu kabul etti. Bakıyorum bakalım. Şimdi böyle elimle de bir kontrol edeyim. Evet arkadaşlar. Evet, bakacağız. Evet, olmuş. Gördüğüm kadarıyla güzel görünüyor. Toplanabiliyor hamur. Elime de alabildiğim zaman, elimde şekil verebiliyorsam yeterli gelmiştir unu. Ama evet, gayet güzel. Çok güzel bir hamur oldu. Yumuşaklığı, her şeyi çok güzel. Az bir şey şöyle dursun. Onu kaldırıyorum artık. Un gerekli olmadı. Kaldırıyoruz. Şimdi ona şekil vereceğiz. Evet arkadaşlar, tepsimi yağladım. Şekil veriyorum ama ben bu sefer çok değişik bir şekil vereceğim. Böyle ceviz büyüklüğünde aldım. Küçük bir mandalina kadar, küçük bir ceviz kadar tarakla. Evet, ama sakın demeyin bu tarağı kullandığınız tarak diye. Ben özel olarak mutfağımda kullanmak, şekillerini çıkartabilmek amaçlı böyle değişik materyalleri kullanıyorum.
Evet arkadaşlar, tarakla, o yüzden tarağım temizdir, hiç kullanılmamıştır. Sadece mutfak için kullandığım bir tarak. Onu da bilmenizi istedim. Çünkü bazı arkadaşlar değişik yorumlar yazabiliyorlar. O açıdan bunu söyleme gereği duydum. Evet, bakar mısınız ne kadar güzel bir model oldu üzerinde. Buna cımbızla da yapıyorlar. Değişik böyle büyük kalın cımbızlarla Azerbaycan'da adına tambura diyorlar. Çok güzel şekiller çıkıyor. Ama ben buna değişik, sizlere daha kolay olsun diye bu şekilde yapmayı tercih ettim bu sefer. Evet arkadaşlar, bakın bu ikincisini de yaptım. Görün. Çok modern, çok güzel modeller çıktı. O kadar güzel görünüm oldu ki sunum olarak harika duracak. Bakın çok çok güzel modeli. Bir tane daha yapayım dedim. Evet, tepsimizi bitirdik. Şimdi üzerine yumurtanın kalan sarısını süreceğim ve 180 derecelik fırında pişireceğiz. Bakalım lezzeti nasıl olacak. Şimdiden merak ediyorsunuz değil mi? Ama yapın lütfen. O kadar güzel oldu ki, o kadar güzel oldu ki inanamazsınız. Lezzet dorukta. Diyeceksiniz bu artık şekerpare mi? Kalbura bastı mı? Ne olduğu belli olmuyor ama bu Selma'nın tarifleri tatlısı deyin. Ben onun öyle adını koydum. Evet arkadaşlarım, şimdi bunların hepsini sürüyorum ve fırına atacağım. Fırından çıktıktan sonra da hep beraber güzelce yiyeceğiz. Yorumlarınızı bekliyorum. Yaptığınız tatlıları yaptıktan sonra nasıl olduğunu söylemek amaçlı bana yazarsanız çok mutlu olurum. Dediğim gibi nereden, hangi yerden, hangi şehirden, hangi ülkeden, hangi kasabadan izliyorsanız lütfen paylaşın, yorum yapın. Çok memnun olurum. Evet, şimdi fırına gidiyor. Fırından çıktı. Evet arkadaşlar, bakar mısınız? Bakar mısınız lezzetine? Muhteşem bir tatlı oldu. Şimdiden yiyenlerin ağzına sağlık. Yiyenlere sağlık. Dostlarım bakar mısınız? Tıkır tıkır. Yani böyle parçalanmıyor ama ağızda eriyen bir tatlı. Muhteşem bir tatlı. Lezzetine doyamadık. Lütfen yapın. İsterseniz buna ceviz de ekleyebilirsiniz. İçine de ekleyebilirsiniz. Dışında da durabilir. Çok çok güzel. Şimdiden yiyenlere afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.